E, kalkmış benimle e, dalga geçiyor. Yok sana gönderdim. E, kapıya geldiler. Evde yokmuşsun. Ben zaten baştan anladım ki senin kür yaptığını. Hera etiketle e, Günnur ablanı. Köyüne bir e, Günnur ablanı bir etiketle sen de canım. Ben sanki anlamadım bana kür yapıyor. Eve gelmişler de meyveleri getirmişler de ben evde yokmuşum. E ben mi senden istedim? Sen kendin burada söyledin. Aa. E kür olduğunu zaten anladım senin kür ol yaptığını. E şimdi buraya gelsin e, Karsu o. Bak nasıl onu aşatacağım. Sanki ben ondan meyve...
Siboş ne oldu?
Kız az önce kendi kendini kandırıyor.
Ne?
Burada bana diyor ki adres istiyor benden. Sana diyor getir götürden diyor. Trendyol'dan diyor. Sana diyor meyveler söyleyeceğim diyor. Bilmem ne diyor. Ondan sonra diyor geldiler sen evde yoksun diyor. Bak.
Aa,
Sonra diyor ki vazgeçtim diyor. O Sabira. Sanki ben ondan bir şey istedim.
ne kadar ayıp ya. Ay boş ver hayatım, sen dışarı çıkacaksın zaten, bırak.
E şimdi buraya gelsin. Bak kız o buraya şimdi gelsin. Bak o nasıl ben e, ha, öyle yapacağım.
Engelle, ben de engellerim onu. Terbiyesiz. Hayır zaten bir şey istemedin ki sen kendi kendine söyledin.
Yani.
Aa,
Ne ayıp ya. Ha, bekledin de bir de yani. İşim var zaten, dışarı çıkacağım, bekledin bir de.
evet.
Terbiyesizlik diz boyu.
Neyse biraz bekleyeceğim. Şu Günnur gel geldi geldi. Gelmezse şey yapacağım. Çıkacağım.
Yemek yapacağım dedi ya, belki yemek yapıyordur o da.
Aa geldi geldi Günnur. Beni göremiyordu kızım. Hadi inşallah şimdi görür.
Ha, yeniden başlattı o zaman.
Ha, şu an görüyor musun?
Ee, gene göremiyorum. Bazen böyle oluyor Sibel.
Evet.
Neyse. Ha. E yapalım? E, Yemeğim pişiyor. Yemeğim ateşte. Altına hafife verdim. Böyle yavaş yavaş.
Öyle mi? Ne yemeği yaptın?
Evet. E, spagetti. Kıymalı spagetti. Bir de sosu var.
Aa, çok güzel.
Bolognese sos. Ondan aldım buraya.
Aa, çok güzel olur.
Ya bence de güzel olur.
Bayılırım.
Ee, bayağı yaptım. Yarın da yiyebilirim herhalde. Ya iki, iki, iki günlüğe tamam yani.
Evet, evet. Bol sosluysa çok lezzetli olur.
Ya evet, evet. Bence de güzel oluyor.
Ben de mantı yapmıştım. Yedim şu an.
Ne mantısı? Ne mantısı?
Şey, Kayseri mantısı.
Aa, kendin mi açtın yoksa?
Yap, e, dolaba koyuyorum ben öyle. Evet, kendim yapıyorum. Dolaba koyuyorum buzluğa. Ondan sonra pişiriyorum.
Aa, kendin yapıyorsun yani.
Tabii canım.
Harika. Şey, Kayseri, Kayseri mantısı ufak mı oluyordu?
Tabii tabii.
Ufak mı oluyordu?
Ufak, ufak. Hı hı. Arkadaşımdan öğrenmiştim onu.
Oo.
Kolay, alıştıktan sonra yapıyorsun yani.
Ama bayağı bir şey, e, iş isteyen bir şey yani ama. İyi eline sağlık.
Olmuyor. Eşimle yapıyoruz. Eşimle. O da şey yapıyor.
O da <laughs> <laughs> Eşinle beraber mantı mı yapıyorsunuz?
Alıştı. Ha. Tabii canım, yoksa biter mi? Hadi diyorum, sen de diyorum bana şey yap, bunları ufala diyorum.
Çok iyi. Ama çok çok eğlenceli olabilir yani beraber eşinle. Ha, çok güzel.
Güzel oluyor, güzel oluyor. Evdeyken yapıyorum, buzluğa atıyorum işte.
E, tamam.
Ondan sonra çocuk çok seviyor benim oğlan. O da isteyince pişiriyorum.
Evet, tamam.
Bazen üçgen yapıyorum. Üçgen mantı oluyor ya, üçgen.
Ne yapıyor? Ha, üç, ha, evet.
Bazen üçgen yapıyorum. Bazen öyle ufak ufak yapıyorum. Değişiyor.
Okey. Tamam. İyi. Vallahi ellerinize sağlık, afiyet olsun efendim. E, harika. Vallahi bize mantı yapan yok bacım.
Sağ-
Biz de e, anca spagettiye biz e, gidiyoruz yani.
Orada satılmıyor mu hazır mantılar?
E, vardır muhakkak da e, aramam lazım, şey yapmam lazım.
Doğru. Buradaki gibi olmaz. Haklısın.
Evet.
Doğru. Nadir yani.
Evet. Hmm. Ay. E Sibel Hanım, ne yapıyor?
Sibel gelirse ben Sibel'e şey yaparım, mantı veririm.
Hmm.
Ee, sana göndersin. Olur mu?
Ya şuna, şuna bir muhatap olma.
Vallahi bilmiyorum. Kiminle?
Benim meyveye mi ihtiyacım var?
<laughs> Kim? Ne oluyor Sibel? Kim okuyor? Kim kim konuşuyor seninle?
Boş ver şimdi ben e, anla, e, anlatmak istemiyorum.
Ne oldu? Ee, ama takılma Sibel. Şu yorumlara da bir takılma güzelim.
Bana diyor ki ne?
Bak burada güzel konuşuyoruz. He.
Benim burnum akıyor.
He.
Bana diyor ki birisi burada, ismini vermeyeceğim. Bana diyor ki adresini ver diyor.
He. E.
Sana diyor meyveler göndereceğim diyor. Sonra diyor ki ne? Eve geldiler diyor. Dakika sürmeden. E sen evde yok musun? Boş ver ya, boş ver.
Evde
E, siktir. Ya bu bunun akabilir ne olmuş?
hava veriyorlar herhalde.
Arkadaşlar şu şey midir? Arman Sabira mıdır nedir? Bunu kale almayın, okumayın.
Ya
Bakayım nerede, engelleyeyim ben onu ya. Gelmedi ki şu an.
Burada.
Allah Allah, görünmüyor bende.
ya, ya yardımcı.
Hadi hadi. Şimdi Gündür Hanımefendi konuşsun. Biraz sohbet edelim. Ondan sonra çıkacağım zaten.
Ee, o zaman Arman hadi bakalım gönder o zaman. Hadi bakalım Arman kardeş. Bazen yanlış anlamalar.
Boş ver ya. Kür.
Bazen tamam da bazen yanlış anlamalar oluyor. Okey. Ee, alright. Ee, ya ben e, şey Fulya, geçen görüşmemiz seninle e, pek hoş olmadı. E, ben bundan hoş, hoşnut değil, hoşnut değilim. E, e, o yüzden de geldim biraz. E, yani e,
O Canım benim, olabiliyor bazen öyle şeyler ama ben e, sana karşı bir kin dolu ya da nefret dolu bir insan değilim yani.
Yani
Olsun, olur öyle.
ya, ya yani e, gereksiz şey bilmiyorum ne oldu. E, lütfen sıfırdan başlayalım. Sen e, bak önemli olan sen Sibel'i seviyorsun. Sibel'le arkadaşsın. E, ist- isterse aşk hayatınız olsun ben yine onaylarım.
<laughs>
E, ben yani e, e, ne bileyim.
Yok, arkadaşız biz onunla sadece dostuz. Gülüm, başka bir şey yok.
Biliyorum, biliyorum ben onu da işte Sibel, e, de yani senin ne kırmak istedim ne bir şey yapmak istedim o zaman
Ben de aynı şekilde seni eğer e, sana karşı kırıcı olduysam özür dilerim, affola.
da, ta- o zaman e, karşılıklı şey yapalım, affola diyelim. E, he- hepsini silelim olur mu aşkım?
Tamam canım benim, tabii ki.
Tamam, okey, okey.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim öyle düşündüğün için.
Tamam, alright. Ha, onu da böyle şey yapalım. E, Siz güzel yayınlar yapıyorsunuz Sibel'le. Devam edin. Ben her zaman ge- şey yapamam, ge- gelmem ya da gelemem ya da gelmek istemem.
Ama gelirsen mutlu olurum. Sen de aynı şekilde olursan mutlu olurum ben.
Ya, ya, ha, alright, ha.
Seni de öyle.
O yüzden yani gereksiz, gereksiz. Çünkü e, sen bana bir kötülük etmedin, ben de sana bir kötülük etmedim. Öyle saçma sapan şeylerimize gerek yok yani çok gereksiz bir şey.
Doğru. Doğru. Doğru.
Ya, değil mi?
Doğru.
Ha, okey. Tamam. O zaman e, ben böyle iyiyim, rahatladım. <laughs>
Ay canım benim. Ben de aynı şekilde.
Tamam. Oldu. <laughs> E, Sibel kardeş,
Ay şimdi ben onun yüzüne nasıl bakacağım? Ama o kişi bana kür atıyor.
kimin yüzüne?
E, kadın gerçekten yolladı.
Kim?
Ama çoğu kişi bana
Aa,
Evet.
kür atıyor. Bana da hak verin.
Yo, evet ben tahmin ettim o yüzden ha. E, Sana evet hak veriyoruz çünkü ka- çok da kandırıyorlar arkadaşlar, lütfen bunu da lütfen göz önünde bulundurun.
doğru. Ay, tamam. Doğru.
Çok kandırılıyoruz da.
Efendim, efendim vallahi çoğu kişi bana kür attığı için şu an mahcup durumdayım.
<laughs> Ne geldi?
O zaman e,
Teşekkür ediyorum.
Bak ne diyor Arman Hanım.
özür dile sen de Sibel yanlış anladığından dolayı.
Bak bak. Ya.
Ayıp olmasın.
Bak, bak, bak ne diyor Arman Hanım? Ben sizi seviyorum efendim. Sa- e, e, yapar mıyım hiç diyor ya. Oh, thank you.
Sağ ol. Teşekkürler. Vallahi ben de yanlış anladım Armancığım vallahi. Kusuruma bakma, olur mu?
<laughs> E İşte hayat böyle güzel. Hayat acayip bir şey. Birden böyle pat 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 vuruyor gibi, birden aldatıyor gibi, birden de sana böyle bir lütuf sunuyor, bir hediye sunuyor Sayın Baysal. <laughs>
Ama bak yani daha önceden e, çok hani böyle kür yapanlar olduğundan dolayı Ee, teşekkür ediyorum.
Doğru.
Gerçekten e, utandım ve kızardım yani.
Tabii afiyet olsun diye. Yes.
Yemin ederim.
Ya, okey olabilir. Evet. Yani hanımefendi bilmiyorum hanımefendi beyefendi artık
Ama bazen çok farklı kişiler gönderiyor, ediyor, alay edermiş gibi Sibel. Sen de hemen güvenemiyorsun haliyle.
evet
Senin de haklı olduğun yönler var. Yapacak bir şey yok.
evet
Alay ediyorlar çünkü bazen senle biliyorum.
evet aynen aynen Fulledim. Bazen de öyle yapıyorlar ama bu e, Arman ha, e, bilmiyorum dediğim gibi hanımefendi beyefendi ya, güzel insan göndermiş. Hadi bakalım. O zaman e, sevgili kızlar ben sizin e, izninizi istiyorum. Ben mutfağıma giriyorum. Yemeğimle uğraşacağım.
Tamam.
E, size iyi yayınlar.
E tamam da şu kolamı içene kadar dur da zaten kapatacağım.
Sana da kolay gelsin.
Yok duramam Sibel, yemeğim yanacak.
Ha, ha,
Bak böyle diyorsun, biraz daha kal diyorsun, ye- yemeğim yanacak.
tamam.
I love you.
Spagetti makarna.
I love you both.
Kıymalı.
He, kıymalı. <laughs>
Bunlar beni göremediği için böyle oldu ha. Beni görseydi bazen öyle oluyor.
Belki, belki de Nalan, Nalan seni göremeyince böyle oldu. Nalan.
Hayır, burada göremiyorsun ya ondan dolayı diyor.
Seni güzel. Belki de. Hadi. Hoşça kal. Hoşça kal e, Fulya'cığım. Hoşça kal e, Sibel'cim. Bay bay.
Görüşürüz canım. Bay bay.
Bay bay.
Ben de şu e, kolamı içeyim de ondan sonra da naşlayalım. Naşlayacağım.
Tamam. Tamam Siboş. E tabii Günnur'un dediği gibi yani. Onun bana bir zararı olmadı. Benim ona bir zararım olmadı. O da iyi bir insan. Ona da haksızlık yapamam yani şimdi.
Şeye gideceğim canım, işim var şimdi çok önemli. Geldikten sonra. Aha.
Bak ne güzel düşünüyor seni. Meyve keyfi yap bozulmasınlar diyor. Ne kadar düşünceli bir insan sağ olsun.
Teşekkürler canım, teşekkürler. Özel konuk Günnur. <laughs> Haklısın.
Teşekkürler.
E hadi artık kalk. Siboş iç şu biranı, gecikme.
E kolamı, kolamı yeni açtım ya. Mahsus ılıttım. Bunu da alıkayım ondan sonra.
İyi tamam bebişim, ben de şu oğlanı doyurayım.
Çünkü e, saat <clears throat> on.
Sessize alıyorum. He.
Daha var yani.
Ben de oğlanı doyurayım. Soğudu şey mantı. Yedireyim. Ne yapayım, çıkayım mı ben, sessize mi alayım? Sen tam görün, çıkayım ben. Sen ararsın beni.
İyi hadi. Tamam.
Sen ararsın beni WhatsApp'tan falan istersen, tamam.
Hı hı. Tamam.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Tamam. Evet efendim, e, görüyorsunuz. E, çünkü evime Düzce tabelası yolladılar. Ördek yolladılar. Sahte makyaj, e, yani e, çocuk şey o hani normal makyaj olmayan bir şey makyaj olarak yolladılar. Ondan önce e, taç yolladılar. Gelin tacı. Yani hep böyle dalga geçtiklerinden dolayı e, bana da hak verin. Ha ben utandım mı, bozuldum mu? Tabii ki. Onu da buradan söyleyeyim. Ama bir yandan da bana da hak verin yani. E değil mi şimdi o gün kardeşim? Tabii ki yani surat ifadem yani e, değişti, bozuldum. Kulaklarım kıpkırmızı oldu utancımdan. Yani ondan dolayı işte vallahi. Efendim e, şu şeyleri e, diziyorum e, tabakama. Ondan sonra e, şeye çıkıp e, geleceğim. Zaten bir e, yirmi dakika sürmüyor. yirmi dakika sürmüyor efendim.
Ona da az kaldı. Aynen Tunç. E, ona da az kaldı bit- bitmesine. İnşallah biter de. E, ben de kurtulurum. Ben ne yapayım? Yok bir de paparonhane bana yakın da değil. Aynen doping o gün kardeşim. Olur böyle yanlış anlamalar abla demiş. E, o zaman ben e, şeyleri göstereyim efendim. Benim huyumdur bu. Bakayım ne- neler gelmiş. Ondan sonra zaten e, çıkacağım efendim biliyorsunuz. Evet, Arman Sabira hanımefendinin Arman Sabira hanımefendinin limon. Vallahi burada herhalde bilmiyorum ne var burada. Şimdi açmayı Sabire. Sabire adı, hanım. Ee, burada ne var bunu açmayayım. Eğer bu e, hani bilmiyorum ki bu çilek mi acaba? Çilek. Tamam. Çilek efendim. Burada nek, nektari çok severim. Nektari. Ve efendim burada da çikolata muz. Evet. Sabira Hanım'dan gelenler meyveler efendim. O gün kardeşime de, çünkü ben bunu YouTube kanalıma atacağımdan dolayı hemen o gün kardeşimden geleni şimdi Paparonhane'ye gidip geldikten sonra e, ondan sonra yiyeceğim. Efendim dürüm, ayran. Hem o gün kardeşimin hem Sabire Hanım'ın kesesine bereket diyoruz.
Ve efendim, görüşmek üzere. Saygı ve sevgilerimle efendim. Çok teşekkür ediyorum.